Evet, merhaba herkese. Bugün Aydın'ın Söke ilçesinde Güllübahçe köyündeki Aziz Nicholaos Kilisesi'ne geldim. 1821 yılında inşa edilmiş bir Rum kilisesi burası. Bu kilisenin iki önemli özelliği var. Birincisi, Priene Antik Kenti'ne çok yakın bir konumda. Priene Antik Kenti'ndeki kalıntılar buraya getirilerek devşirme malzeme olarak kullanılmış ve bu kilisenin inşaatında önemli bir yer tutuyor. İkinci özelliği olarak da Osteoflak adı verilen, bazı kiliselerde kilisenin kendi yapısı içerisinde bulunan, bazı kiliselerde de ayrı bir bölüm olarak inşa edilmiş bir yapı bulunuyor. Birazdan onu göstereceğim size. Öncelikle kilisenin içerisine bir bakalım. Ne yazık ki herhangi bir restorasyon veya bakım görmemiş. Burada birçok fresk görüyoruz. Daha çok hasarlanmış ama çiçek motifleri, sarmaşık motifleri hala seçilebiliyor. Burada mesela özellikle şu renkli çiçek motifleri çok güzel. Daha duvarın kendisine boya yerine dışarıdan bir kabartma şeklinde yapılmış. Daha önce görmediğim bir ayrıntı bu. İçeride özellikle Priene'den getirilmiş çok da bir malzeme göremedim. Muhtemelen sıvanın altındaki duvarların içinde bulunuyor. Burada bir sütun parçası var. Bu getirilmiş bir parça olduğunu düşünüyorum. Birkaç parça dikkatimi çekti ama dediğim gibi muhtemelen kilisenin duvarının içerisinde sıvanın altında kalıyor o malzemeler. O yüzden göremiyoruz. Çok fazla isim yazılmış. Çoğu kilisede gördüğümüz gibi. Burada da aynı şekilde görüyoruz. Karşıda birçok mermi izi var. Duvarlar delinmiş. Umarım bir gün restorasyon veya bakım görürse oldukça ilgi çekeceğini düşünüyorum. Çünkü burası Noel Baba olarak bildiğimiz Aziz Nikolaos'un Demre'den sonra Anadolu topraklarında yapılmış ikinci kilisesi ve 1821 tarihine tarihlendiriliyor. Bu ölülerin kemiklerini depoladıkları osteofilak yapısına doğru geçiyoruz. Burası dediğim gibi çoğu kilisede binanın kendi yapısının içerisinde bulunan bir kısımken burada ayrı bir yere yapılmış. Bu yapıların amacı bu yerleşimdeki mezarların dolması sonucu yeni defnedilecek insanlar için yer açmak aslında. Önceden gömülmüş insanların mezarlarındaki kemikler çıkarılıp bu yapılar içerisine depolanıyor ve sonrasında onların yerine yeni ölen insanlar defnediliyor. Ve burada da hala o ölü kemiklerini görebiliyoruz. Daha çok femurları kalmış, bacak kemiklerini görebiliyoruz ama parçalanmış kafa tasları da içeride seçilebiliyor. Burası da gerçekten çoğu yerde göremeyeceğimiz ayrıntılardan birisi.
Aydın'ın Söke ilçesindeki Priene Antik Kenti yakınlarındaki Güllübahçe köyünde bulunan Aziz Nikolaos Kilisesi.